Söyle abla.
Gezi olaylarında RTÜK soruşturmasından on üç kişiyle birlikte e, gözaltına alınan oyuncu Barış Atay oldu.
Ya şunun benzeri olsaydı çok iyi olacaktı.
Doğru, istediğini sorabilirsin.
Soruşturmayla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu Gezi olaylarına destek veren sanatçılardan bir tanesi de benim. Bu nedenle listelere ben de çeşitli listelere girmiş durumdayım.
Ben yok iki tane daha olsaydı.
Ben listede beşinciyim. Oğlum da bana diyor ki yazıklar olsun babasına diyor. Niye dedim? Birinci olamadım, beşinci oldum diyor. Onun için bu gezici, gezi olaylarında ki olayın özü gençlerin, insanların, Türk halkının demokratik bir eylem yaparak bir anlamda isyan etmesidir. Neye? Baskılara karşı isyan etmesidir. Neye? Dayatmalara karşı isyan etmesidir. Neye? Özel yaşama karışmasına karşı isyan etmesidir. Neye? Dini araç olarak, bir sömürü aracı olarak kullanmasına karşıdır. Bu çok demokratik bir hareket.
Hı hı.
Meseleye zaten böyle baktığın zaman oradaki Barış kardeşimizin de hiçbir taksiratının olmadığını, o hapishanelerde yatan subayların, paşaların da hiçbir taksiratı olmadığını ve buradaki bu saldırının sadece Atatürkçülere ve Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkanlara yönelik saldırı yapıldığının farkındayız. Burada hatalı olan, yanlış olan hükümet. Burada hükümet Cumhuriyeti yıkmaya teşebbüs etmiştir. Burada Cumhuriyeti yıkarak hükümet şeriat düzenini getirmek üzere hareket etmektedir. Onun için ne Barış'ın bir taksiratı vardır, ne benim, ne onun, ne bunun. Biz gerçek mücadelemizi veriyoruz.
Ee, peki Taksim Gezi Parkı eylemlerinin en çok tartışılan gruplarından biri olan Türkiye Gençlik Birliği, e, Türkiye Gençlik Birliği oldu.
Evet.
Türkiye Gençlik Birliği'nin Gezi'deki rolüyle ilgili neler söylemek istersiniz? Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye.
Türkiye Gençlik Birliği benim partimin kolu biliyorsun, Gençlik Kolu.
Hı hı.
Dolayısıyla ben T G B ile gurur duyuyorum, iftihar ediyorum. Açıkçası yapmasını, yapması gerekeni yapmıştır cesaretle T G B. Bugün T G B Türkiye'deki en hareketli örgüttür. En faal, en gerçekçi, en cumhuriyetçi ee, ve Türkiye'yi ayağa kaldıran da aslında T G B. Yani on Kasım'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde, Silivri'de bütün o ayaklanmalar, ama bu hareketlerin hepsi demokratik hareketler. Bunu da ifade Bunlar bizi suçluyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar hiçbirimiz bugünkü hükümetten korkmuyoruz. Başta bunu T G B için söylemek mümkün.
Ee, peki Gezi direnişine destek veren tiyatrolara Kültür Bakanlığı destek fonu vermedi.